Günaydın diyeceğim. Yayınımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyiz? Evinin önündeyiz. Çıktık. Aykan Otel'e doğru gideceğiz bakalım. Kahvaltıda ne var? Misafir ederler mi? Bakalım, bilmiyorum vallahi. Evet, dediğim gibi salı videomuzun başlangıcı Aykan Otel'deyiz. Şöyle Aykan Otel'i göstereyim. Hakikaten bu havalenin en güzel oteli diyeceğim. Avcıları bekliyoruz ama. Ablam, hoş geldiniz yayınımıza, kanalımıza.
Buyurun lütfen. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Salı günü bugün biliyorsunuz buranın salı pazarımız var.
Teşekkür ederim.
Güzel olacak her şey. Çayran'ın hakikaten güzel. Aykan Otel güzel. İşletmecileri güzel.
Çok şükür. Sıkıntı yok.
Volkan da güzel ama e, burada yok herhalde. Öyle diyeceğiz. Neyse. E, Hakan abime selam olsun. Ayhan abime hela, selam olsun. Hilal Hanım ileride yatıyor diyeceğim. Ablam nasıl? Çayralan nasıl?
Güzel. Ben çok sevdim. Özellikle Aykan Otel'e bayıldım. <laughs> Gerçekten güzel. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Herkes hakikaten bekliyoruz. Üç günde yağışımız var. Av olacak büyük ihtimal. Ama av yasaklandı. Bakalım hayırlısı diyeceğiz. Fazla söze hacet yok diyeceğim. Birazdan kahvaltıya geçeceğiz. Oradan da vereceğim bir şeyler.
Hoşça kalın.
Aynen. Takipte kalın. Memleketimin güzel insanları dememiştim. Hatırlatayım. Kötü insanlarına da selam olsun. Burada müşterilerimiz kahvaltı yapıyor. Afiyet bal şeker olsun. Hoş geldiniz. Evet, otel işletmecilerimiz de burada. Bu da sağında yumurta. Benim. Kimse göz dikmesin. Evet, dediğim gibi Aykan Otel'deyiz. Sağında yumurtaya geçiyorum ben. Bakalım ne verebilirsek. Salı videomuz. Takipte kalın. Saatimiz sekiz buçuğa geliyor. Kar yağıyor. Hafiften. Hasan! Ne örüyorsun lan? Pazar olsun. Biraz sonra gene geleceğim ha. Seni de çekerim baba, seni de. Dur dur şu ciğerden. Çek çek ciğerden şöyle. Bir de duman ver. Seviliyorsun baba.
Sağ ol baba, sen de.
Seviliyorum baba. Daha tezgahımız kurulmamış. Saat sekiz buçuk olmuş. <laughs> Evet, millet birbirini kırmıyor. Tarapyada villası. Devamını bilmiyorum vallahi. Pazar olsun abim.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Sobamız yanıyor. Pazarın tek soba yakan
Şunu da çantaya Şunu şu balın üstüne at oğlum ya.
pazarcısı. Tezgah hala açılmamış. Kolay gelsin abim.
Sağ olasın arkadaş.
İşin gücün rast gelsin.
Sağ olasın, sen sağ olasın.
Afiyet bal şeker olsun. Rüzgara selam olsun. Şıkıdayım, ne örüyorsun? Şıkıdayı. Kolay gelsin. Sana ayağım, sana da kolay gelsin. Evet, peynircimiz gelmiş. Yusuf abim gelmemiş ama diğer peynirci gelmiş. Dayım uykudan kalkmış.
Günaydın.
Günaydın abim. Abim kolay gelsin. Evet. Adasu inşaatımızda birinci katın, zemin katın e, kalıplarını atmışlar. Bakalım. Kolay gelsin abim.
Sağ ol, günaydın, hayırlı sabahlar.
Evet, üç gün kar var diyorlar abim.
Doğrudur.
Vallahi üç gün kar var diyorlar.
Hayırlısı abi.
Hayırlısı.
He.
Pazarın tatlı olsun abim.
Sağ ol, teşekkürler. İlginden dolayı sağ ol.
Cıngırdak Uğur, cıngırdak. Cangırdak, dangırdak. Ne sayarsan işte.
Ne çektin diyor.
Evet, lapa lapa kar yağmıyor ama yerler beyazladı. Evet, komşum da çalışıyor. Kürşat. Fatih'e selam olsun.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
İşin gücün rast gelsin. Ahmet abim de Çatlı'nın kahvenin, yani yeni adıyla Dostlar Kıraathanesi'nin çaycısı. Ahmet abi seviliyor. Ahmet abi seviliyor.
Nereye atıyor?
Seviliyor. Ekmekçi gelmiş dayı, ekmekçi. Vallahi ekmekçi gelmiş.
Vallahi aldık.
Aldınız mı ekmeği?
İki torba.
İki torba bir de.
Evet.
Hayırlısı.
Köpeklere yardım ediyor. Tek internetine köpeklere yardım ediyor. Hayır severiz.
Dostumuz var, düşmanımız var. Dostumuz var, düşmanımız var.
Evet.
Evet. Ocak, Şubat. Şubat ayının toplantısı var. Yozgat genelinde. Veli istişareye gidiyor. Hayırlısı. Valimize selam.
Baş üstüne iyi günler abi.
Evet, bu da öteki encümenimiz Mustafa. Mustafa Kirazlı. Uğurlar olsun Mustafa. Arabanızın tekerine taş değmesin. Evet, Asya Hanım gidiyor. Seviliyor Ramazan. <laughs> Günaydın.
Tekkeline doğru gidiyoruz.
Baba oğuldan duyurulur abilerim.
Baba oğuldan duyurulurmuş. Baba oğuldan.
Abi yan periklerimiz geldi. On numara beş yıldız. Bayat ekmeğimiz geldi. Tam duyurulur.
Ve baba oğlan yanına geldik.
Evet abim, ekmeğimiz, yumurtalarımız.
Yumurtalarımız var. Kaç yumurta çıktı? Bir, birini kırdın yalnız.
Abim. Hani?
Yumurtanın ötekini, ha, ikisini de almış.
Evet abim, baba oğuldan duyurulur. Kafesimizin içinde ilk siftahımızı yaptık. Evet abim, baba oğuldan duyurulur.
Bura, bura nere beyefendi? Bura nerenin pazarı?
Bura bit pazarı abim.
Tavuklarımız kaç para?
Bit pazar değil abim. Çayıralan salı pazarı. Bit pazarı pazar günü Kayseri'de Beştepe'lerde.
Aynen öyle, doğru söylüyor. Bura Çayırlan'da burada ekmek yiyor, bunları satıyor, Çayırlan adını vermiyor.
Evet, Çayıralan salı pazarı.
Doğru olmaz, ayıp bir şey. Yediğin ekmeği inkar etmeyeceksin.
Ayhan abi.
Kardeşim Çayırlan Salı Pazarı perikleri getirmiş Ayhan Bey.
Ayhan abi bak.
Kaç lira abi tanesi?
Saatimiz dokuz oldu bu sırada. Evet, Çayıralan'ın merkezi. Bence dünyanın merkezi. Salı pazarı videomuza devam. Evet, burada da Hasan Ustam, Mehmet abim. İşçi yapıyorlar. Böyle pazardan bir görüntü. Evet, burada jandarmamızın kamelyası. Dışarıdan da göstereyim. Önce içeriye girdik. Ve kamelyamızın dış yüzü. Her zaman söylediğim gibi ne mutlu Türk'üm diyene. Evet, burada da odun kesiliyor. Erdem, Yusuf,
Buyur abi.
kolay gelsin.
Allah razı olsun canım abi.
Bizim ormancılar iş yapıyor. Tekrardan kolay gelsin. Eve gidince polise selam söyle.
Aleykümselam abi.
Daha amir olamadı değil mi?
Yok daha kıdem atlayamadı.
Burada da böyle bir görselimiz var. Aşağıda tavuklarımız, kuşlarımız. Tavuklar zaten geziniyor. Canlı canlı. Görseli hakikaten çok güzel. Fazla uzatmayacağım. Bugünkü videomuz böyle. Baktığınız yer güzel. Gününüz aydınlık. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz. Yozgat Çayıralan'dan, Devrim yetmiş dokuzdan herkese selam olsun. Uzaktaki, yakındaki. Abuş abuş Kostoğlu, Çayıralan'ın en büyük traktörü. Kornaya bas, kornaya. <laughs>